Merhaba sevgili Başaklar. Yeni yılın ilk ayında aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili konular, eğlenceye yönelik aktiviteler ve hobileriniz ön planda olacaktır. Bu ay gerçekleşen Merkür Retrosu, eski insanlarla karşılaşmanıza ve özellikle eski sevgililerinizden haber almanıza neden olabilir. Geçmişte tamamlanmamış, üzeri kapatılmış pek çok konu bu ay yeniden gündeme gelecektir. E, bu anlamda aşk hayatınızda ne beklediğinizi sorgulamak, önceliklerinize karar vermek açısından etkin bir zaman dilimindesiniz. E, Merkür yönetici gezegeniniz olduğu için günlük hayatınızda yaşayacağınız bir takım iletişim problemleri, gecikmeler, e, internet arızaları, elektronik aletlerde bozulmalar sabırlı ve temkinli olmanızı gerektirecektir. on Ocak'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile birlikte özellikle ilişkilerinizle ilgili geçmiş konular tekrar gündeme gelebilir. E, bu tarihlerde kişisel ihtiyaçlarınızı çok daha net bir şekilde görmeyi başarabileceksiniz. E, yeteneklerinizi ortaya çıkartmak, çalışmak, üretmek, e, sorumluluk bilinciyle hareket etmek bu ay kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardım edebilir. E, Jüpiter Retrosu yedi Ocak'ta başlıyor ve Mayıs ayına kadar devam edecek. E, bu retroda sizi çok fazla yakından etkiliyor. E, öncelikle geçmişte kaçırdığınız fırsatlar, değerlendiremediğiniz projeler yeniden gündeme gelebilir. Uzun süredir beklediğiniz haberler varsa ve askıda kalan işleriniz varsa bu önümüzdeki üç dört aylık zaman diliminde beklediğiniz gelişmeler çok daha hızlı bir şekilde hayatınıza akacaktır. üç Ocak'ta Mars Akrep Burcu'na giriş yapıyor. Bu da yakın çevre ilişkilerinizde mücadeleli bir dönemin başladığını gösteriyor. E, cümlelerinizi çok özenle seçmeniz gereken bir zaman diliminde olacaksınız. Çünkü aklınıza geleni direkt olarak söyleyebilir. Bazen e, kırıcı cümleler kurabilir. E, ya da birazcık eleştirinin dozunu fazlasıyla kaçırabilirsiniz. Bu anlamda düşünerek konuşmak ve o zihniniz, zihninizdeki hareketliliği daha çok spor yaparak, aktivitelere yönelerek e, dengelemeniz çok isabetli ve yararlı bir eylem olacaktır. yirmi dört Ocak'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay geçmişte sizden gizlenen, üstü kapatılan pek çok konuyu yeniden gündeme getirebilir. E, bu anlamda kimin dost, kimin düşman olduğunu çok daha iyi bir şekilde görebileceksiniz. Çünkü e, bu retro ile birlikte gizemli olanı keşfetme, derinde olanı e, ortaya çıkarma arzunuz da çok fazlasıyla vurgu kazanacaktır. İlişkilerde iletişim kurarken daha kırıcı olmamaya dikkat etmeniz ve duyabileceğiniz sert cümleleri, sert sözcükleri çok fazla ciddiye almamanız yararlı olacaktır. E, bu ay gözlem yapmak, hayatınızı düzenlemek, önceliklerinizi belirlemek açısından güzel bir süreçtesiniz. Önümüzdeki ay çok daha güzel gelişmeleri beraberinde getirecek. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Şubat ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.